Herkese merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine karşınızdayım. Bakalım bugün neler varmış size mesajlarda. Hep birlikte buna bakacağız. Sanki biraz kamera açım biraz düzelteyim mi arkadaşlar şu şekilde. Sanıyorum daha iyi oldu sizler için. Evet, sanıyorum böyle daha iyi. Evet, hadi bakalım odaklanın. Siz, ben de kartlarımı seçeyim. Meditasyon kartlarımı kullanacağım bu sabah. Yine onlardan seçmek istiyorum. Biliyorsunuz onlar doğru bilgiler veriyor. Doğru bilgileri almanız için. Bakalım bugün neler varmış bizler için. Hadi bakalım odaklanın. Bu arada arkadaşlar artık odam tamam sayılır. En kısa zamanda bakalım eğer bir aksilik falan çıkmazsa en uygun, en kısa zamanda bir canlı yayın yaparak odamla sizi tanıştırmak istiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Nasıl bulacaksınız? <laughs> Ve ayrıca bir sürprizim olacak size canlı yayında. Ben bunu duyuracağım zaten arkadaşlar. Paylaşacağım sosyal medyamda şu saatte YouTube kanalımda diye. O şekilde paylaşım yapacağım. Bilginiz olsun. Yakın zamanda artık tabii ki çok merak edenleriniz var. Onun için ben de bir an önce artık tamamlamışken paylaşmak istiyorum sizlerle. Şöyle yapmam gerekecek sanıyorum. Tam net gözükmedi çünkü. Evet, şu şekilde yapayım. Hem arabalarımızda net görün. Kahve her zamanki gibi. Benimle birlikte içenler var. Yazıyorsunuz mesajlarınızda. Allah Allah. <laughs> Kitaplarım düşüyor. <laughs> Hayırdır inşallah. Göz var göz arkadaşlar. Allah korusun kem gözlerden, olumsuz enerjili insanları etrafımıza yaklaştırmasın inşallah. Yüksek benliğimizi ve auramızı bu kişilerden korusun Rabbim diyorum. Tam ne diyordum? Kahvenizi benimle içenler var. Yazıyorsunuz mesajlarınıza, görüyorum. Sizlere de afiyet olsun. Benimle içenlere de afiyet olsun. Hadi devam bakalım. Melek kartlarımızla melek terapileri kullanacağım bu sabah. Bakalım melek terapilerden ne mesaj alacağız?
Hadi bakalım. Siz de odaklanma yapabilirsiniz bu arada. <laughs> Odaklanamayanlar özellikle. Devam bakalım. Bunlardan da alalım yine. Birer adet. Arkadaşlar bireysel danışmanlıklarınız için Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz ve Facebook adresinden. Onları tekrarlayayım bu arada. Ulaşamayanlar varmış bana. Instagram adresim tarot.naz'dır arkadaşlar. Facebook adresim de tarotnaz. Oralardan bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Dün yine çok güzel bir dönüşüm yaşadık. Paylaştım sizlerle Instagram'ımda. Mutlaka birçoğunuz gördü. Çok güzel bir danışmanlık vermiştim. Onunla ilgili bir sonuç almıştık. Ve hatta danışmanlığı vereli daha 3 gün falan olmuştu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir dönüş sağlamış bana. Çok sevindim onun adına. Buradan mutlaka ki beni dinliyor. Ben ismini vermek istemiyorum, biliyorsunuz isimlerde biraz şeyimdir. Buradan ona çok sevindim senin adına. Beni dinliyor mutlaka ki inşallah daha da iyi olsun bakalım. Ama dediklerimle, söylediklerimle bakın herkes bir bazen farkındalığı yaratabiliyor ve olumlu olanı, burada verilen mesajları kendine çekebiliyor. O çıkanların hepsini yaşayabiliyor. Ama nasıl? Tabii ki ne yapması gerektiğini burada öğrenerek, danışmanlığında öğrenerek oldu bu tabii ki. Birebir olduğu için daha da farklı oluyor. Ne yapması gerektiği konusunda zaten uyarılar, kartlarım ve benim yorumumla beraber zaten onu paylaşıyoruz birbirimizle ve kişi o doğrultuda giderse başarılı oluyor. Tabii ki zafer kaçınılmaz oluyor ama gitmezse o zaman süreci hem geciktiriyor hem olumsuzlaştırıyor. Bunu da belirtmek <laughs> isterim. Hadi küçük mesaj da alayım bu sabah bakalım. Sizlere ne diyecek? Küçük mesajlar. Bunlardan da alalım mı? Hadi bunlardan da alalım birer tane. Bunları çok seviyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyorlar değil mi arkadaşlar? Ne kadar harikalar. Çekiyorlar resmen. Nasıl kayıyorlar? Çok çok kayganlar. <laughs> Pırıl pırıl. Şuradan alacağım ona da. Evet. Tamamdır. Siz de bakın hangisine odaklanacaksınız. Şöyle ben onları bir hizaya alayım. Şu şekilde. Bunu buraya sabitlemem gerek sanırım arkadaşlar. Çünkü bazen oynatamıyorum. Birlikte o da gidiyor. Sabit olmadığı için. Evet. Hadi bakalım şimdi koyalım arabalarımızı. Mavi arabamız, pembe arabamız ve sarı arabamız. Herkes bir şöyle bir göz atsın bakalım arkadaşlar. Hangine çekiliyorsunuz? Onu seçin. Ben bu sabah içimden mavi araba geçti. Ve mavi arabayı seçmek istiyorum kendim için. Bakalım mavi arabada benim için ne mesajlar var. Başlayalım bakalım. Evet. Hazır mıyız? Hadi bakalım hepinizin ve bütün hayrına olsun. Herkes seçtiği arabada inşallah güzel bilgiler almak nasip etsin Rabbim. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hep beraber bakalım. Benim de ayrıca. Hadi bakalım. Evet. Oh. <laughs> Oh. Aa, aşk kartı seçmemişiz arkadaşlar bu sabah. Demek ki var bir hayır onda da. Aşk kartı seçmemişiz. Bu sabah bunları seçmek geldi içimden. Bu mesajlar var demek ki sizlere. Şimdi mavi arabayı seçenler bir negatif bir eril enerjiden bahsediyor bana. Burada hayatınızda sizi olumsuz etkileyen veya önünüzü kapatan, ne bileyim canınızı sıkan, moralinizi bozan, üzen birinden bahsediyor bana. Onu bırakmanız gerek diyor hayatınızda. Geçmişinizde ise bu eğer geçmişinizde bırakın onu diyor. Sizin önünüzü kapatan bir durum bu diyor. Blokajlar koyuyorsunuz diyor. Bu eski sevgili olabilir veya şu an birliktesiniz ama hiç iyi gitmeyen, size saygı göstermeyen, önemsemeyen, ne bileyim böyle egolu, kendini sürekli ben diyen bir karakter olabilir. Böyle biri hayatınızda mevcut olabilir dedi. Evliyseniz eşiniz olabilir. Belki ayrılmak istiyorsunuz ama bir türlü sizden vazgeçmiyor ve zorluyor. Bu da bir ihtimaldir bazıları için. Ve bazıları için de sevgiliyi temsil eder ama böyle nasıl diyeyim, Zor, zor bir sevgiliden bahseder. Zor bir partnerdir bu. Olumsuz enerji yükler. Sürekli size üzer, yıpratır ve sizin kötü enerjiler çalıştırmanıza neden olur. Bu da hayatınızı tabii ki dengesizleştirir. Bakın bir baskılama dedi, bir konuyla ilgili kendinizi baskılıyorsunuz. Bunu yapmalıyım ama nasıl yapmalıyım? Eliniz kolunuz bağlı, sanki bir mecburiyet veriyor bana burada arkadaşlar. Bu nereye geliyor? Bakın yine burada evli olma ihtimaline ve o evlilikte zorla durma gibi durum söz konusu bazılarınız için. Bir baskılamadan bahsetti, engeller olduğunu bahsetti veya yasak aşktasınızdır. Aklınızdaki kişiyle birlikte olmak için maalesef ki eşinizden ayrılmanız gerekir veya böyle böyle durumlar, boşanma evresi, herhangi bir şey. Bakın tamamen gitmek istiyorsunuz ama gidemiyorsunuz çünkü şartlar ve koşullar buna engel. Elinizi kolunuzu bağlamış, mecbur diyorsunuz, kalmak zorundayım. Bu şekilde. Peki melek mesajınız ne dedi? Yaşam amacının ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi ve satmayı içeriyor dedi. Bakın yaşam amacı, yani ruhsal alanda geliştiğinizden bahsediyor ve belki de mavi arabayı seçenler ruhsal açıdan birçok kitap ve araştırma okuduğunuzu ve araştırma yaptığınızı söylüyor. Bu kesinlikle bana uyuyor. Ben de okuyorum. Bakın kitaplarım bile yerlere düşüyor burada. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bir küçük kütüphanemde kitaplarımı da oraya koydum. Ben de çok severim öyle ruhsal ve spiritüel alanda kitapları ve okumaya, hep kendimi geliştirmek açısından ben de aynen bunu yaşıyorum. Evet, melek kartı tam da yerinde geldi aslında. Ben de mavi arabayı seçmiştim. Sizlerde de böyle bir durum söz konusu olabilir dedi. Peki bu kartımıza bakalım önce. Evet, yıldızlarla ya bir uyanıştan bahsediyor burada. Bakın belki de mevcut bir konumuzu değiştirme imkanı var. Şimdi şunu şöyle söyleyeyim aslında. Bir uyanış, bugüne kadar farkında olmadığınız bir durumu fark etmiş olabilirsiniz. Onun farkındalığına varmış olabilirsiniz. Ne bileyim, hani bazı şeyleri hep böyle sineye çekiyordunuz bugüne kadar da artık yeter dediğiniz bir sürece girmiş olabilirsiniz. Böyle bir durum, böyle bir uyanıştan bahsediyor. Yani eski kalıpları kırma, tamamen yeni bir duruma, yeni bir hayata geçme gibi bir durum söz konusu sizlerde dedi. Bu tabii ki evliliklerde, kötü giden evliliklerde olabilir. Bitirmeye gitmek istemek veya özgürlüğünüzü elinize almak gibi durumda söz konusu olabilir dedi. Küçük mesajınız: meselenin üzerine gitmeyin. Başka şeylere öncelik verin. Daha uygun bir zaman gelecek dedi. Bakın <coughs> Pardon arkadaşlar. Burada demek istediği konu her neyse onun üzerine çok fazla gitmeyin. Onun için bir zamanı var diyor. O zamanı bekleyin diyor. O zaman tekrar gelecek diyor. Yani sizin elinize bu istediğiniz her neyse, mavi araba, iyi dinle, istediğiniz her neyse yapmak istediğiniz onunla ilgili elinize bir fırsat geçeceğini ama bu fırsat için biraz daha zamanı var olduğunu belirtiyor. Lütfen sabır çalıştırın ve sabırla bekleyin, olur mu? O zamanın gelmesini sabrederek bekleyin. Peki meditasyon kartımız ne yapmayı önerdi bugün bize? Sessizlik bir ahmaktan bir usta yaratamaz diyor. Bakın sessiz kaldığınızı ve belki bugüne kadar hep sindiğinizi bazı şeylerde ve onları artık bir usta yaratamaz diyor. Yani başarılı olamazsınız diyor sessiz kalırsanız, susarsanız. Sessizlik bir mezarlık da olabilir. Bir gün doğumu da. Sessizlik bir kuşun kanadı da olabilir. Bir cesedin kolu da. İkisi de sessizliktir ama zıttır. Bir cesedin sessizliğinden kaçınmak istersin. Bir çiçeğin sessizliği içine içler. Bir çiçeğin sessizliği seni bir çiçeğe dönüştürür. Bir cesedin sessizliği seni bir ceset yapar. İkisi de dışarıdan aynı görünür. Görünüşlere aldanma. Her zaman önüne bak. İki şey dışarıdan benzer görünebilir ve birbirinin tam aksi olabilirler. Arayış içindeki insan her adımında çok dikkatli, çok bilinçli olmalıdır. Çünkü yanlışa erişmek kolaydır. Ölü olmak çok kolay. Hayatta dolup taşmak çok zordur dedi. Bakın hani sessizlik evet güzeldir ama sessizliğin iki şeyi vardır. Bir ceset de olabilir. Sessiz bir çiçekten de, bir çiçeğin de sessizliği. Yani hayatınızda sizin bu uyanışı kesinlikle birçoğunuzda var. Bu uyanışı sağlayın diyor. Siz hayattan ne istiyorsunuz? Buna karar verin önce diyor. Ölü olmak çok kolaydır ama diyor dolup taşmak çok zordur diyor. Yani o istediklerinizi ve hayallerinizi gerçekleştirmek zordur dedi. Mavi araba alın ve kabul edin. Gerçekten güzel mesajlar vardı bugün. Hepinizin ve bütünün hayırlı olmasını diliyorum. Mavi arabanın mesajları güzeldi. Evet, sarı arabayı seçenler. Bakalım sizde neler varmış bugün bakalım. Kahvemi içeyim. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş hep beraber bakalım. Meditasyon kartımızı. Evet. Güzel. Evet.
Şu şekilde yapalım. Şimdi arkadaşlar bir şey için bir dengelenme diyor, ahenk. Yani bir durumu artık böyle bırakmış olabilirsiniz, ahenk içinde olabilirsiniz. Belki de çok uğraştınız, çok mücadele ettiniz, belki çok savaş verdiniz. Ama bir türlü böyle dengeyi tutturamadığınız durumlar varsa sarı araba, bunları böyle bir an önce sanıyorum böyle oluruna bırakmışsınız. Bakın oluruna bıraktığınız için de ahenkle, yani ahenk kartı bize der ki her şeyi oluruna bıraktınız ve işte artık olursa olur, olmazsa olur, nasibimde gelirse benimdir, gelmezse hiç olmamıştır gibi bir durum çalıştırıyor olabilirsiniz. Siz o dengeye geldiğiniz için bakın Yunus kartlarıyla aniden gelişecek bir haberi veriyor bize. Bu konuyu neyse bıraktığınız ikili ilişkileriniz olabilir, işinizle ilgili olabilir veya evlisiniz, ailenizle ilgili olabilir. Sarı araba kendinize göre alın. Hangi konuysa bu durum onu bırakmışsınız böyle oluruna ama çok ani bir gelişmeden bahseder. O durumla ilgili ani bir gelişme bekleyin arkadaşlar. Ve bakın bir dişil enerji çıktı burada. Çok sevdiği, kalbinde olan, eğer beni dinleyen sarı arabada eriller varsa çok sevdikleri biri olduğundan bahsediyor ve gerçekten aşkla, tutkuyla, heyecanla onunla birlikte olduğunu ve her anlamda onunla her doyuma ulaştığının habercisi bir karttır. Tamamen dişilleri çıktı. Aşık oldukları kadın yani. Belki de birçoğunuz için ikili ilişkilerde bu ahenki yakalamış olma ihtimaliniz, yakalayacak olma ihtimaliniz çok yüksek dedi bana aslında. Peki melek mesajınız ne dedi bu arada? Sinirlendiğinde hizmete odaklan dedi. Bütün amacın dünyayı nasıl daha iyi bir yer haline getirebilirim sorusuna cevaplamak olduğunda çekim yasası otomatik olarak ihtiyaçlarını karşılar dedi. Burada çekim yasasını verdi sizin için sarı araba. Yani hizmet, sinirlendiğinde hizmete odaklan dedi. Sinirlendiğinizde öfke, kin, nefret çalıştırmayın ve hiçbir kelime telaffuz etmeyin. Çünkü çekim yasası var dedi. Çekim yasasıyla size onlar tekrar geri döner biliyorsunuz. Ve lütfen olumlu düşünceler, olumlu kelime kalıpları kullanarak evrenle çekim yasasını kendin için kullan dedi. Bugün kullanın bunu arkadaşlar, olur mu? Hep olumlama yapın bugün bakalım. Sarı arabayı seçenler bugün olumlama yapın bakalım. Diliniz döndüğünce, aklınıza geldikçe. Bakın olumlamalarım var benim sayfamda, Instagram sayfamda, oradan bakabilirsiniz. O olumlamaları tekrar edebilirsiniz. Belki faydasını görebilirsiniz. Bugün belki de size bir mesajdı bu olumlama. Tamamen bugün uyuyana kadar, sabahtan kalktınız diyelim, uyuyana kadar Birkaç olumlamayı tekrar tekrar ederek gidin bakalım. Değişik bir şey yaşayacak mısınız bugün? Farklı bir şey yaşayacak mısınız? Size bir mesaj olabilir o. Evet, şimdi burada bir hayallerin yarım kaldığından bahsediyor. Hayaller, yani pembe hayaller, pembe gözlükleri çıkarın artık gibi bir mesaj geldi. Hayalleriniz, umutlarınız yarım kalmış olabilir. İstekleriniz, dilekleriniz havada kalmış olma ihtimali var dedi. Bu da sanıyorum ki bazı yaşadığınız kötü durumlardan, çünkü kupalarla geldiği için aşk hayatıyla ilgili veriyor bana, ikili ilişkilerde beklentinizi bulamadığınızı aslında. Küçük mesajınız ne oldu? Her şeyin anahtarı sevgi dedi. Bakın, sevgiye kucak açın. Herkesi sevin, her şeyi sevin. Size kötülük yapanlar da olsa, sizin canınızı yakanlar da olsa, üzenler de olmuş olsa onlara siz sevgi yollayın. Sevgi yollayın ki enerjinizi yükseltin. Olumsuz enerjiler çalıştırıp da enerjinizi düşürüp hayatınızda kabusa çevirmeyin. Bakalım meditasyon kartınız ne dedi sizinki? Ve bilgelik hoştur ve özgürlük dedi. Buldağ der ki meditasyon iki şey getirir. Bilgelik getirir, özgürlük getirir. Bu iki çiçek meditasyonla yeşerir. Sessiz zihin ötesinde tamamen sessiz olduğunda içinde iki çiçek açar. Biri bilgelik çiçeğidir, olanı ve olmayanı bilirsin ve diğeri özgürlük çiçeğidir. Artık hiçbir kısıtlaman olmadığını bilirsin. Ne zaman ne de yere dair özgür olursun. Meditasyon özgürlüğün, bağımsızlığın, bilgeliğin anahtarıdır dedi. Bakın nasıl da yerinde geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada ne dedim size? Melek mesajınızda dedim. Bakın bugün çekim yasasını kullanmaya çalışın. Olumlamalar yapın dedim. Sizin için bir mesaj olabilir bu dedim. Ve işte meditasyon kartımızda bakın meditasyon yapın dedi bize. Meditasyon yapın dedi ve bunun çok faydası oluyor size dedi. İçinizdeki bilgeliği ve özgürlüğü harekete geçirin dedi. Nasıl da yerinde geldi kart. Kesinlikle meditasyonlara dönün. Sarı araba, bugün meditasyon ve olumlamalarla devam edin. Bakın bu size bir uyarı olabilir. Çok da güzel bir mesajdı aslında. Alın ve kabul edin. Sarı araba. Evet, pembe arabayı seçenler <clears throat> bakalım bugün sizin mesajınız ne olacak? Pembe arabayı seçenler. Oh. <laughs> Pembe araba, iyisiniz. Haber bekleyenler. Haber bekleyenler, müjde. <laughs> Çok güzel. Evet, şimdi pembe arabayı seçenler. Pembe arabayı seçenlerde bir değişim söz konusu olabilir. Hayatlarını yeni baştan değiştirmek niyetinde olabilirsiniz. Ve bir şeyleri değiştirmek artık, yerini değiştirmek veya Değiştirmek, hayatınızı değiştirmek, bakış açınızı değiştirmek, komple bir değişim geliyor sizin hayatınıza. Bu şekilde çok daha güzel olacağından bahsediyor aslında. Burada bir haber var dedi. Beklediğiniz bir haber varsa birinden veya size ulaşmasını istediğiniz, gözünüz yollardaysa o durumla ilgili bir haber geliyor dedi. Size belki ex partneriniz var, onu bekliyorsunuz dönmesini. Belki yine birlikteliğiniz var ama uzun zamandır aramıyor, sormuyor. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Yani gidişlerden dönüşler olma ihtimali yüksek dedi bugün için. Belki mesaj, arama veya pat diye karşınıza çıkma gibi durumlar söz konusu olabilir dedi pembe araba. Neyi bekliyorsanız bu haber sizin açınızdan çok güzel bir haber. İşle ilgili bir durum bekliyorsanız o gelecektir onunla ilgili. İkili ilişkiler, aşkla ilgili bekliyorsanız ondan haber gelecektir. Yani beklediğiniz bir haber varsa bugün gelme ihtimali çok yüksek dedi. Peki melek mesajınız ne dedi? Bırak dedi. Artık sana veya amacına hizmet etmeyen her şeyi bırakman için baş melek Mikail'den yardım iste dedi. Arkadaşlar bırakmalısınız geçmişi. Geçmişte size hizmet etmeyen ve size faydası olmayan, hep aşağı çeken kimler, neler varsa hepsini serbest bırakın. Baş melek Mikail'den de yardım isteyin bu konuyla ilgili. Bakın araba kartı yine aynı şeyi söyledi. İstediklerinizi ve değişime gittiğinizi, araba kartıyla hayatınızdaki konumu tamamen değiştirmek istediğinizden bahsediyor. Çok da olumluya gidecek bir değişim olabilir bu. Eğer ki siz isterseniz, gönülden isterseniz ve çaba gösterirseniz. Aslında muvaffak olduğunuz sıkıntılarınızın kaynağı hayata bakış açınız dedi. Bakın bakış açınızı değiştirin diyor. Ne kadar yerinde geliyor mesajlar. Burada bir haber var dedi, beklediğiniz ve değişim dedi size. Değişimle bir haber gelecek dedi. Burada da bırakın size hizmet etmeyen ve sizi dibe çeken olumsuz kişilerden, olumsuz enerjileri bırakın, serbest bırakın geçmişi dedi. Burada da aslında muvaffak olduğunuz bakış açınızı değiştirdiniz dedi. Çok da güzel söyledi. Bakış açınızı bırakmakla belki bir farkındalık yaşıyor olanlarınız olabilir. Peki meditasyon kartınız ne dedi size uyarı olarak? Uyanmak isteyen insan arzularını neşeyle tüketir. Zeki insan nasıl bir durumda olursa olsun neşeyle, mutlulukla yaşar. Elinde ne varsa sevinçle, minnetle, şükranla yaşar. Onun mutluluğu herhangi bir şeye, harici bir etkene bağlı değildir. Mutlu olduğunu onun içsel anlayışıdır. Dışarıdan kimsenin mutluluğa erişemediğine, arzularının insanı mutlaka gözyaşlarına götürdüğüne dair anlayışıdır. Arzunun bu tabiatını gördüğünde onun arzuları kaybolur ve arzusuz yaşamak hoşnut yaşamaktır. Daha fazlasının peşinde koşmadan yaşamaktır. O zaman her ne varsa yeter de artar. Ya arzu içinde yaşarsın ya da minnet içinde. Bunu unutma. Arzu içinde yaşayan insan minnet duyamaz. Yalnızca şikayet eder, yakınır. Her zaman varoluşa karşı kin besler. Ama arzuları olmayan insan Yalnızca minnet duyar. Ona verilen bile hak ettiğinden çok daha fazlasıdır dedi. Bakın çok iyi dinleyin burayı, olur mu? Ne demek istediğini burada çok güzel bir mesaj var çünkü burada meditasyon kartında Buldağ'ın. Arzularınızla yaşarsanız hiçbir şeyden zevk ve çok hani fazla önünüze yük kesmiş olabilirsiniz diyor. Arzularınız sizi kötü şeyler hissettirebilir. Hep daha fazlasını fazlasını isteyebilirsiniz. Olmayınca da olumsuzluk çalıştırabilirsiniz dedi. Ama minnet duygusuna geçerseniz, onu kabul ederseniz çok daha farklı şeyler yaşayabilirsiniz hayatınızda dedi. Pembe araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü mesajlarımız buydu. Biraz fazla uzadı bugün ama biraz daha böyle ayrıntılı bakmak istedim. İçimden geldiği gibi biliyorsunuz ki benden belli olmuyor. Bazen kısa gidiyor, bazen uzayabiliyor. Ama ne kadar her günkü hissiyetime bakıyorum, her sabahki hissiyetime bakıyorum. Nasıl hissiyetim yönlendiriyorsa o şekilde devam ediyorum. Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, mucizelerle dolu bir gün olmasını temenni ederek şimdi sizlerle vedalaşıyorum ve biliyorsunuz ki haftalık bu hafta beni neler bekliyor da bugün de onu da yayınlayacağım sizler için. Bugün pazartesi, pazartesiden itibaren bir hafta boyunca nelerle karşılaşabilirsiniz. Bu açılımda gelecektir bugün. Takipte kalın, olur mu? Herkese iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.